Hünkârım, Prenses Farya hakkındaki hükmünüz? Gereğini yapın.
Madam! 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 Ne olur onun hiçbir suçu yok. Lütfen, lütfen yapmayın ne olur. Prenses! Onun hiçbir suçu yok. Lütfen prenses! Ne olur, ne olur onun bir suçu yok. Lütfen, lütfen.
Kemankeş, ne oluyor?
Ceza vakti geldi.
Demek ki karar verdi sonunda. Öldürecek beni. Ona söyle. Sultan Murad'a söyle. Eğer biraz cesareti olsaydı kendi elleriyle öldürürdü beni.
Yürü hatun, yürü.
Prenses! Madam! Madam! Madamı bırakın. Kemankeş. Kemankeş. Kemankeş, madamı bırak, onun hiçbir suçu yok. Bırak onu. Lütfen.
Prenses!
Lütfen bırakın onu.
Ne olur lütfen yapmayın lütfen. Prenses!
Bunu başaramadım. Affet beni.
Lütfen hayır! Lütfen! Hayır! Hayır!
Ben inerim. Ben inerim. Bırakın. Dokunmayın bana. Ah.
Beni görmek istemişsin.